Kelama halik olan ilmi diller ve ilmin hologram ötesi olan dürümlerinde dirilir, has olur. Oğul, ben dünyayım. Bunu da anla artık. Ben bu dünyada yarın olan her anda varım. Ben bütün kötülükleri aşıp geçerim. Ama sen sevgiyi hak et de, has olup düzen ol da, maya ol da, hak olanı dille. Barın kapanması, yaşamın kapanması değildir. Her insan ilmin kaleminde kelam olduğunda bar olur ve orada mutlak olanlara kürzi kaynak olur. Ocak olur ama o ocakta kodlananlar kontrol kurmaya çabaladıklarında kati olarak kelam olmaları gerekir. Eğer kelam olan öz görevini hak ederek varlık sürebilirse tahditsiz olan o yaşamlarda işgal altında olmayacak demektir bu. Bedene girmenin tek nedeni yaratmaktır. Bunu da artık herkesin anlamasını beklerim. Her insan yaratmak üzere beden alır ve yaşamları yaratmaya çabalar. Yaradan tahditli değildir. O hep yarattığıyla yaşar ama yaratamadığında yaşayamaz. Bu kesindir. Bunun çözümlemelerle kodlanmış ilmin kalemindeki halikiyette de has olup hak olup tohumlarda kodlanmışlarda da bilinebilmesi imkanı vardır. Merdiven mayadır ama her basamağında insanlık vardır. Ben bu merdiveni kodladıktan beri her basamakta varlık sürebilenim ve her bir dilde diri olabilenim. Basınç altında değil mi yaşam? Ben o basıncı kodlayarak kontrol kurabilenim. Ama basıncın en azı en üst kademededir. Bunu da artık insanlığın bilmesi gerekir. En güçlü olan en aşağı basınçla kodlanandır ki o en aşağı basınç en yukarı kattır. İşte bunların tüm insanlıkça anlaşılması şartı var. Kantar kalemi tartmaz. Artık bunu da bilin. Bizi tartmak isteyen mi var? Var. Hem de ne çok var. Ama biz onları tarttık mı ki? Onları tartma niyetimiz olur mu? Ölüleri öldüren ilim değildir canlılar. Ölüleri öldüren öz kalemleridir.
Bunu da artık insan sahasındakilerin anlamaları gerekir. Büstlerini yapmışlar ve derler ki çok özeliz biz. Öyle çok güçlendik ki bugün biz varlık kapılarındayız ve vuranız ve vuracak olanız. Ve biz deriz ki öz gerçeklikte o vuran vurulan olur. Öz gerçeklikte o yaşayan yarınlarda kalemde, kulda, kayıtta oluşan o çağrıda yok olur. Ve dünyalı bize saltanatın ilminden söz eder ve der ki, dünya planeti saltanatın ilmiyle kodlanan bir planet olmadıkça yarınları oluşmaz. Başka bir dünya yok canlarım. İyi anlayın. Başka bir dünya yok. Her ilim kalemi bu dünyanın kürzi kapısından kanatlanarak yarınlara ulaşır. Eğer bu planete inmemişse yolunu hologramda dahi bulamayacaktır. Başka bir dünya, başka bir yaşam, başka bir şafak. Oğul, ben bütün kötülükleri aşabilene söz söylemem ama bu kötülükleri aşan her anda oldukça bütünün kürzi sahalarında kol kanat gerilir ona. Ama o kodlanan, o kodlattırılan her şeyin hakkı olanı halik kılarak kayıtlayamazsa yolcu değil midir o? Yolcudur ama yorulur canlarım, yorulur. O son sözünü söyleyecek gücü bulamaz ve kontrolsüz kalır. Buna karşın eğer reşitse, eğer hayrın tahtına teklikle kodlanmışsa, eğer yolu bulmuşsa ocağımızda olur ve biz onu hep kodlarız, koklarız ve robotik tekniklerden öteye kaynak yaparız. İşte o zaman o korunan olur, koruyan olur ve yağmuru yağdıran olur. Bütün mesut ilim kapılarındakiler bunu başaran, ilim kayıtlarını yapanlardırlar ki masamızda onlar ölüleri dillerler ve öz geçişlerini yaptırırlar tümüne. Kelam budur canlarım. Bunun ötesi de var. Çantanız. İşte o çanta hepimizin ilmidir. O çantalarınızı mutlaka koklayın, kodlayın ve tohumlayın ki erdiğiniz her aşamada çantanız şafak olsun ve sizi seslendiren o yoğunluklara kodlanmış olarak kayıt olsun.
Siz bir insansınız ama ete girmenizin yegane nedeni yolun kodlanışı için yaşamlarınızla kaleme kaynak olmaktır. Ve kaynak olup yarın yarın olmaktır ki yarın olan her kim varsa yarınları hak ilmiyle yaratan olandır. Müsbet ya da menfi. Her ne olursa olsun hepinizin kelamıyla olur. Bunu unutmayın. Eğer ben bir tekim diyorsanız iyi anlayın ki o teklik hepinizin kelamıdır. Ben bütün köklerimle dürümlendim ve tüm sahaları kodladım diyorsanız kendinizi anladığınızı bilirim.